Merhaba arkadaşlar, Rehber Kod kanalına hoş geldiniz. Bugün de methot overloading konusunu görmüş olacağız. Hemen class'ımızı oluşturalım. Package'ımın üzerine geliyorum, sağ tıklıyorum. New class'tan, New Java class'tan D yirmi bir methot overloading. Evet arkadaşlar, şimdi her zamanki gibi önce açıklamamızı yazalım. Methot overloading nedir? Java arkadaşlar aynı isimde methot oluşturmamıza izin, izin vermez. Aynı isimde methot oluşturmak istiyorsak bunun yolları vardır. E bu yolları da gerçekleştirirsek o zaman da biz methot overloading yapmış oluruz. Şöyle bir şey yazalım. Eğer bir class'ta aynı isimli e, fakat tabii ki aynı isimde, madem aynı isimde olacak, işlevinde farklılar olması lazım. E, fakat parametreleri, parametre sayısı veya tipleri farklı methot oluşturmaya methot oluşturmaya overloading denir. Overloading denir. Evet, demek ki biz aynı isimde, evet, parametrelerin sayılarını ya değiştireceğiz ya da parametrelerin tiplerini, data tiplerini değiştirerek methot overloading yapabiliriz. Hemen main metodumuzu oluşturarak işe başlayalım. Evet, bir tane methot oluşturalım. Birinci metodumuz, yine bakın aynı şeyleri yazacağım. Public. Main metodun içerisinde çağırmak istediğim için şu an static kelimesini kullanmış olacağım. Şimdi yine toplamayla ilgili bir şey yapalım. İsmi de topla olsun. İlk baştaki yazdığımız iki tane değişken alsın. Biri A sayısı, biri de B sayısı şeklinde iki tane değişken alsın. Metotlarımın body'sini süslü parantezler içerisine yazmış oluyordum. Bakın burada return tipim var. Şurada int yazdığım için bir return tipi, yani integer sayısına tam sayıya dönmesi lazım. Ee, şöyle yazabilirim. Return, return A artı B.
Yani sen aldığın iki sayısı iki sayıyı topla ve toplamına dönüştür şeklinde diyebilirim. Onu da main metodu içerimizden çağıralım. Sout'la yazıyorduk. Şöyle diyelim. E, toplam toplam bir. Birkaç tane yazacağımız için bunu bu şekilde isimlendirelim. Şuraya da bakın şu süslü parantez içerisindeki yazdıklarım string ifade, ne yazıyorsam aynı şekilde alacak. Ama sonrasında mesela topla yazınca bu sefer toplamı alacak. İki tane sayı koyayım. Mesela beş ve on sayıları olsun. Yerleştireyim. Evet, şimdi bunu bir yazdıralım. Bunu yazdırdıktan sonra da bir bakalım. Ee, method overloading. Bakın toplam bir, on beş çıktı. Şimdi ben aynı isimde oluşturmuş olsaydım, bakın hepsini kopyaladım, aşağı indim ve yapıştırdım. Bakın Java altını çizecek. Ya ikisi de aynı. E zaten mantıken de ikisinin aynı olması, siz e, niye iki tane ayrı metot yazasınız ki? Zaten ikisi de aynı işi yapacak. Tekrar tekrar yazmanızın bir esprisi yok. Ama farklı bir yerde de diyelim ki üç tane değişken kullanmak isteyebilirsiniz. Yani şurası bir tane de C değişkeni olabilir. Ve return bakın hemen değişti. Siz şöyle de yapabilirsiniz metodu. Ben üç tane sayı alacağım ama ikisini toplayacağım. Tabii bunu yapmak da aslında mantıksız olur. Şuraya üçü de yazmış olalım. Bu sefer de bakın bu metotla ben aynı toplayı çağıracağım. İçine üç tane parametre verirsem bunu çalıştırmış olacak. Yine geliyorum. Sout diyorum. Sout. Ee, yine şöyle yazalım. Bu sefer toplam toplam iki diyelim. Toplam iki. Bakın aynı isimli metodu çağırıyorum. Ben buraya beş on yazarsam on beşe getirecek. Ama şöyle yazarsam birincisi beş, ikincisi on, üçüncüsü de on beş olsun şeklinde yazarsam bu sefer de gidecek, ne yapacak? Öbür şeyi çağıracak. Şurada bir parantezimiz eksik kalmış. Evet, uyarı olarak ne diyor? Operatör artı cannot be applied to void. Yani metodumuz void miydi? Void değildi. Return A artı B artı C idi. Evet. Şurada parantezimizi yanlış kapatmışız. Tamam. Evet, yani şuradaki süslü, yani system out println şuraya kadar gelecek. O da içerisinde olacak. Şimdi toplam ikiyi çalıştıralım.
Bakın bu sefer de bu ne yaptı? beşi, onu, on beşi topladı. Yani ben aynı metot ismini içerisindeki parametre sayısını değiştirerek yazdığımda bu da hafızasına sen eğer içerisine iki parametre getirirsen ben toplanın bu metodunu çalıştırırım. Eğer üç tane parametre verirsen de toplanın bu metodunu çalıştırırım şeklinde yorum yapmış oluyor. Peki biz bir de data türünü değiştirelim. Yani mesela bu aynı metodu alalım. Aynı metodu alalım. Yine aynı isimde oldu. Şurayı bizim sadece tam sayılarımız yoktu. Hatırlayın, double diye de değişkenimiz vardı. E, double deyince de o zaman şu içerideki ifadeler double şeklinde olmuş olacak. Double A, double B. Ben içeriye iki tane ondalık sayı aldım ve toplamını netice itibariyle yine ondalık sayı olarak verecek. Şimdi yukarıya gidip bir tane de böyle bir şey yapalım. Sout diyorum. Bu sefer de toplam üç olsun. Toplam üç. Tırnaktan sonra yazacağım. Yine aynı isimde metodumu kullanıyorum. Bu sefer içeriye ben double sayılar vereceğim. Mesela diyelim ki iki nokta beş olsun. Yanına da üç nokta beş olsun. Şimdi bakın iki parametre fakat yine topla metodu bu sefer double verdiğimde double verdiğimde gelecek bu metodu kullanacak. Tekrar bir çalıştıralım. Bakın altı değerini buldu. İsterseniz aynısının bir tane de bunu bir tane daha değiştirelim. Double, e, double diyelim ki bir tane de double C olsun. Double C. Şimdi şuraya da A artı B artı C. Şimdi geliyorum. Şunun aynısını yapmak için bakın şu satırda ben C T R L D'ye basınca aynısını kopyalıyor. Ben artık bunun toplam dört olmasını istiyorum. Şuraya bu sefer şuraya bir tam sayı koysam yine tam sayıyı bir double olarak almış olacak. Ee, bakın hemen bir toplam dördü de görmüş olalım.
Bakın toplam dördü de dokuz buldu. Şimdi bazen de şöyle olur arkadaşlar, e, method overloading, işte her e, şeyi, yani şu an projemizde neler gerekiyor, neler lazım olacak bilmemekle beraber olabilecek ihtimalleri göstermeye çalışıyoruz. Önce int a alır, sonra double b alır. E, a ile b'yi çarpar. Ama siz metodu bu sefer double'ı başa, e, int'i sona yazarsınız. Yani şu parametrelerde yapacağınız herhangi bir değişiklik ve yapacağınız, yazacağınız yeni metotlar artık methot overloading kısmına girmiş oluyor. Methot overloading arkadaşlar Java mülakatlarında sorulan bir şey. Bunu ifade ederken bu şekilde örneklerle ifade edebilirsiniz. Method overloading kısmı bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki derste görüşmek üzere. İyi günler arkadaşlar.